озған 80-ші жылдарында совет Союзда башланған түрленуле жамаат жашауыны айнуына себеплікле еткен алай бұла қыралла халқы арасында байламыла жеңілірек қаршырақ бола ебрейле башқа жашаған жерлешілері біз ата жұртқа келіп жоқ уақылыларын табып жылулық бару келуле Аны себебі біла, көп түрлі жол жолушылықа фестивальла құраладыла ол санда қарачай малқар қалқының бірінші маданият санат фестиваліда нальчикте ұллы байрам өткен еді Бұ байрам алай көлілендірген еді жамуатыны, насыпны қуаншыны да ұллы үліші бұ көреме деп айтырша бүгін да баралла ол байламыа ата жұрттан шында болғанлыққа бұрындан келген тілні Әдетіні, намысыны, намысны да ата бабаларыбыз жүрткен чекте сақлаған инсанладан бірі түрікті қырал құлықлада ішлеген Жамауат жашауада тір қатышқан айжаяқ хурет әрсой былады бұсағатта сағатта хабарымыз қош кел айжаяқ сау болып. мында айжаяқ деп біледі жамауат сені анда түркте атың хурет эрсой қалайды ол Kesimi Kartanamı egeçlerinden boğandılar. kartanamı da süygeni boğandı. Ertlerdi de olay ayca yakta vurdukta ettiler. Egeç matı da Alay ayta turu Bunda da olatını bek süydüle. Kur'an ayıt koydular. Her yerde ayca yakta ettiler. Ülkün sen ayca yakta ettiler. Bizde Bursa degen bir şahar vardı. Aha. Anda el tamadası ay tatmen ya. o ne ki bu de iyi gizberi beri deydi o kazaktan kırgızdan keleli. Sizden de Kafkas'tan da tabi almayı sabi sen bir buluş da deyit ya. Bir 15-20 sabi isimli 15, 15 gün bulay göz açar el körür, cehir körür. Keslerini bulay nesin toyunu oyununu kültür asın tanıtabilgen sabiyle bulay ansambul da Olsun değil mi? Ben de bunda bir tanışım. Aytama Karaçay'da hani var gaytama. Bunlar ise bir iyi alır mısınız? Beri değil ben Türkiye'ye? Yani, işte. Anvara yani kimdi? Kimlerden? Arduhan. Arduhan. Tabar mı değil? Oldu da, o ne medeşliydi o kontun tam adası da olamaydı o Yer mi bulsun değildi. Sonra her E, Haydi hanı var O zaman öttü, ay buldu, ay buldu. Bu iki kişi gideceğiz abi, yer bulamaydı değildi. Kız sabiyle. Yani. O da iki kişi Sonra cılı 16 bulsa bulmaz mı değil? İyi kimliği yerlesen de iyi değil mi zaman ötmesin? Sonra bu ev de kızız değil. Daha da bir zaman öttü. Yıkayda ne giymedin bir tavuş çıkmak değil mi? O sattı geldim, dop dop battım kesimi değil. Ne oldu değil mi? Oy oy sorma değil. Meyin değil de o nemeli değil, çakırdılar değil. Bu Hürriyet Ersoy kimdi? Kaydan tanıysa bu sabirlerini ne terikse dep sordular değil çıktı mı lan bilmeyim mi dedi. Kalay bilmeyse dedi dedi. Bilmeyim mi çıktı tanımayım mı deyin. dedi. Sonra dedi biz üç dört adam biri de buraya artıma turp çıngay dur geniş gedi. Ben de dedi yaşlığımda öyleyken bunu uçarım ben yılımda 66 muhat dedi. Allah şatım da yoktu dedi. Sağa çete mi çok da yapmayım dedi. Sonra 6 7 saat sonra bir adam geldi senin suratın altta dedi kolunda. Ma sen bunu tanımayım sadet dedi. Karasam, o bu ayca yak dedi. Aha. Da bunu da bileme Bu kültürü adam dedi. gel. Da bize sen yani sorabız. O gay siz bana başka atın sorduk. Suriyet de sorduk. <gülüyor> <gülüyor> o Arap men Türk tatımı mı bilme gel. Da Rusyalı tatı mı? O ay nalay, köptü. Ol bol dalay. Endi Sonra Türkiye kalay çıkıyor siz. Biz de tokumu var. Kartan Can'dan. da. Ben bu anı bekliyorum. Ben anı Bir canı teke, bir canı koçkar anamın. мараылдан кеткен деле каранамген деген, атам исмаил ол да маршанда биржаны анасы сеен маршан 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 маршанкулар деген семен біле... биле алаол тукумбу бул Біз маршан маршан құл маршанкул болгон дела маршанкуллар деп бізде тукум алай жүрй ча айтам мндаай жүр е Сізде маршан деп коесуз бизде ай сизде кыйын замандада түрлендірген деле Бізде де Sizde edin. de türlendir. Bizde Kendine de bir zakon çıkkandı. Soyad deyiz biz de at ad zamanda. Türkçe manası bulmağandı. Cazmağandı. Allah da geliştirgenle de er soyad gelle. Cigit tukum, er tukum de gençe. Bizde de Allah cüriyden de anda. Ha. Kayda da çocuklarımız köp baybız. Çocuklarımız köp baybız. Çocuklarımız köp oladı. Alay mal karga ben ondan da köpte bay bolama. Ne kesen de her zaman da o birinci 89. yıl kelgenimde. Bulay iyi çıkıp kucak açıp bulaydan al çıktı mal bir zamanda da unutamay mı? Sonra kayıt kanımda e, hürriyet kızını Kafkasya tüşüdep Kafkas'tan eskenceledep gazetlige bir yakınca azganım kapar. Bulayların tanıdı. Kesinizde. Kesinizde Türkiye'de. O zamandaki yenimce bulay tüşte çıp olamı. Harkaçam bulayına gelsem. Pek suyum. Yes, kere sol kez bulayım. Ho ho ho. Allah da. O, o kez ude ulu talpını var edi, millette ulu e, bir sürü küsü birbirlerin alay edi o zaman da o zaman da sen kral işte işle gelsin ondan sonra jama otuz bile katı kuruş gelsin o kez bu kez onu um, kalay tengleştirese kalay körüse başkalığı var mı? O köp köp türleri var. Köp köp türleri var. O zaman da ilgili iki canları köpede, e, bu zamanda canları, neyse da iki Kim ne şey de. Zamanda, kim ne de alay eder alay eder. Tüzden gerek. Neklesen o zaman da sizde bilim, e, tok, savluk, Allah'a izatla açkasız elini. Yani bu zamanda, атқан адам бизнеске бұрылған шаһарға шықсаң бар бизнес ашқасыз жүре алмайсың енді оны түшіре неге жашайды түшіре алмаған қиын жасайды қайда даайты капитализм дүнд бір кез кезуде бір низамда тұрып сора бір басқа сатып алуға кіріп қалғанда хәркім да жерін таба алмайды Анда бір заманы болар бізде де да, былай беік ө... жігіт ұзалғанла бек ол жашауға сіңіп көп түлі барды бар Сора о заманда ескере келгенлеріңе бірінші сезімің қалай еді бұл ата жұртқа келген ол сен анда естіп тұрған бұла, мында көрген адамдар да табиғат та ата жұрт қалайды. қалай қалай көрінді саған енді бізге ана харарыз былай айтқан ол келсе тамырларың тартқан жее Tartıp geldim ben o saatte, 89. yüzyılda. Marsilya'da okuyordum ben. Multimodal transport okuyordum ben üniversitede, Limin Üniversitesi'nde. Fransa'da. Ondan kayıtıp gelemedim de, bizde bu Kafkas dernekleri bizdeyiz. Ansambul yani hmm. cerrahı vardı Ay da, o ayda. E. O zaman Birinci dernekler. Bu, bu canlı. Bu sarktan, eşikten öterge erkenlik oldu. Bizde o zaman hmm. prezident Turgut Özal'ı da, Allah rahmet etsin anı da. Adam cihabız değil. Aşkası bu gambarese min dolar sallık değil. Kettik bu can ya. Bir grup eterik biz de. E, kerige suyuyen değil. Kraldan kısılık yoktu. Çok, çok kraldan. Bu canında da yok, do canında Onda da, da, da yok. yoktu. Allah bir zaman açıldı. Temir hmm. e, cabuğu biz Hı. o saatte. Temir'e eşik bari bu canda. Al, alay sonu yedik. En dolu açıldı. Kesi elimiz, yerimiz kaydım. Atacurtu bizim köreyi Alay o niyetle bile yolga çıktı. Onca adam en yaşları da benim kız bulduk tavlu bol da kuru men ee, so, Sonra onu bula geldik bu canı. Allah Allah adamlar bizi kökten düşken çekiyor yıllar. Kalaydan ötsek de ee, batımdan terbedik. Ampazya, kabartım alkar, adige, maykop. Ee, Orjinal ikisi gideri vardık. Ondan Karaçay'a. Bu Bo, anla ilanıp çıktık o saatte gelgenim. tübegenim, açık Şimdi Kişini de tanımayayım. Birinci ee, demede Elbruz'a da varabız. Ayda yaşla kulluk etirle ayran için zat verirle bir kafik de almayla. Sonra etme da bulay letmekiz bulay da süvenir zatla bulmak gerekti bulay. Satırlığa kaydım. Aç kabla veriyiz bulay. İşte kalır Oo, Ayran satılıp verilmeyiz değil. Allah, Allah Allah sen bizge <laughs> ne ettin değil. Her gün bulay ne <laughs> bedet. <laughs> biz ayıplayla beni. <yine. gülüyor> Sonra Allah ile etmek o boynumda da bir kolye çıkın bari de. biz ne ol cemaatte biz Kafkas cemaatte tepsi üçüleni kümüşten ben bunu hiç atlayıp izledim. Bunlar yağız kız bulayın, yani sizin sembolleri gizin Gelgen alsın. Sonra ben bir yaşlıdan bir al adamı, Alim. 19 yıl sonra Alim'le töpeş bunda. Ma, tur, ver gelince turak alıp <laughs> var, de alıp gelip. Karayım abi, bu beni gidip. Anlamla talgan çabalama, adam türlenet de cıllı ötet. Sora sonra Alim verdi. En malay taze cürek adamla var elin sattı burada. Allah sağlık versin Alim, gidi. En de biz ne milleti biz halkımız. Karaçayımız, mal biz, sonra Kafkasçılarımız. Alanca şovlar bir günlükten daha kalay Türk'tü. O gidiyor, hatası çoktan da, da iş işete bilgen işete okuy bilgen okuyut. Ha. Birbirleri de kelet. Kayıtmaya kalmayla köpüsü de. Ölgenliğe mi kayıtalı? Ölme gelin, çeşim tartadı. Kayıt ölse de ol beri kelime kalmaydı bizde. Allah'a bir adet vardı. Ben çeşim tartadı da süyüse süyümese de. Akırında. Gidi be gidi. Şimdi Bulay'dan ansambul çıktı. Kurağanla biz nelde Bulay bir iki ansambul çıktı. Atında da bu yetkenli de. Karadın buldur. Bekala mataşı. Bu yıl gitti gittiler. endi bir İgi ensemble çıkıp yetişse o kültür cürük durat. Cirma canlı milletini tınç çatası unutulmaz bu değilse sabiyle anlayabılay e, eterge erişseler o cürük yeterdi. Malay hayt ayaktırıp sizden de küç alıp bu candan ustazla varıp birbirlerini buluşup duralarla yedim. Biz halkımızda bu kesinin ençiliğini ençilik şartlarına es burulup alanı buzmazğa tutarğa Ә, бүгінлікті қорқу бар деп ә, жарсығанлада көп тілі ана тілге жарсығана сора культура жаны бұлай, не жаны бұла да ә, бұлай ұқара болған жері біздің болыр деп аллай қорқу да барды енді ан айта келгенім ә, ана тіліні ұнытmасша қалай себепікке сора бұл ә, санат жанына маданият жанына ә, айта тұрао бяғында Сабит деп сөйу қауым құрағандыла деп. Аны бұлай бізде болғаныша, биік даражаға жеттір, чалылай мадар барымдан да? Бұл саатты әтер білгенге жол шықты Незатқа да. Әтерге излеселе адамлар. Университеледі бұл түрк лехчелері дейлі түрк тілдері алайлада бізді тілі бізді қарачайша да қазақша да қыртүрді қазақша да қыртүрді. Türk milletilleri üniversitesi Ustaz etip kürsüleri. çıkaralla da ustaz Usta etip. Ustaz çıkaralla. Bir kız çık var bana bir gelgen etti, beni kandidat etti mi? Beni buluşacağız dedi. Ben de onu tuttum da Karaçay'a gittim. Bunda da altı ayın turdu da gitti durendi de. Bundan alda bir cilub oldu Ankara'da. Vardım, çaktı da geldi, ben profesör demet dedi. Kaydan tanıysa beni dedim. O tanımaysa ne gelin, beni Karaçay'a anlatılıyorum. Geldim ama bu kürsüde değildi üniversitede. Bu otillerini üretemedik. Bu otoba değil. zat başka ketmeyi göreme dünyada. Ha. Bir zat da başka ketmeyi. E, vallahi kuvançla da yaşayabız. Kuvanç da geldi. Toy. Üy kuragan. Kallay çekti. Biz de bir kesek jar solu degen çalayraktı. Anda yerleşleri bizde kalaydı. Janı üyür kuragan. Oy, taptım. Bu zamanda toy zaman. Barat nemedi, Harman zaman değil. Açkanı köp düşürse adam kalayı algış etirli. Toyun harman artık olsun değil. Açka köp kalıp o zaman da. Cerden özümdük bittirgen anı satıp da teç kalaydı. Toyun olacağı için. Şimdi terbiye geldi bu saatte menge çakır uka kıtla gelip. Toyumuzga gel, toyumuzga Bu saatte toyluğa bek var ama ne eklesek adamların kuvançlarına varsa anı unutmaydılar adamlar. Ee, Kuvanç da köbelgen etedik kıyınlığına varsan, anı da üleşsen, onu da azalgan et et. Yani, Algın, bunlar pek nemeliğe varmayacağım. Sonra eskirdim. Anga da var, anga da var adam balasına. Şimdi, kaysı kralda olsa var ama var baral, algan yerine, toyuğa Altı ayda bir gülen diye varayım. Sabiyle de de toylarına. Şimdi <laughs> beri gelip Bugün de vablayağa toyuğa deyip geliyorum. Allah'a bir toyga varlık mı? Anda haparın zamanı var ise, eytayım. Ol biz e, mede, Kazakistan'da Hoca Ahmet Yesevi Üniversitesi'ni kuran zamanımda. Sonra Türkiye'de de büyük öğrenci projesi var. Bundan Türkiye'ye okurga çeş, Ne Kazakistan'da kurganımız o Ahmet Yesevi Üniversitesi, Halkaralık International Üniversitesi. Alayga stipendiye bile e, burs da verip, sabiyle çakırıp, televizyondan, gazeteden tanıtıp gelip, Kelip 90, ikinci Sonra kelime de, beri de kelime, Salih Kurtay evinde Allah rahmet etsin. Sultan Bey var, kültür Ministri Karacay'ına, Temir Ağabey. Ha, ha. Temir. Temir, Sonra Kubiyev. Aynı zamanda birinci biz gelişimle Eğitim, kültür, yani iş eteği de. Vladimir. Vladimir Kubiyev, prezident. Allah rahmet eylesin. Sonra bunda Kukuh aynı Anda kök nemesi vardı Bu işte Gelişimlik. Gelişim. O zaman Çeçen Parkı'nda bir hmm. Varısında, Allah razı olsun. biz de ne o zaman köç verdiler, çocuktuk. Hem de o zatladan e, projeleden hapar eteyim de gelip bu candan Çimkentke uça var ama Sultan Temirov aşırdı beni. Azık da al canına. De. O uçakta da yeterli mi Sultan Bey dedi. Ben de uçakka gittim. Bir zaman sonra uçak sındı diye anons etip terbiyede uçak. Hem de, uça. de Kazakçaydı uçak sındı da sen anlarsın uçak. Kettin, salavat keltiremem. <laughs> Tüşe de korkama. Sonra uçak toktadı. Ee, Atrav'da, Atrav'da. O, biz, bir yerde. Atrav'da. Hazar Tengiz'de biz, biz Kazbiyanlık yerinde. Aha. Keçi karanı, önlü 30 derece soğuk. Ee, saatte bir bir kıçıraydı oruççaydı, anlamayayım o zaman. Sonra bir sabitçik çıkçıladı. Bir keşke o annemle tın tın dedi. Aa dedim tın tın, tohta deyin bu bizdikilerden vardım da. E bu neydi de oruçça dedim. Canda da bir 40 kişi vardı. Sonra sen oruçça bilmek haydöz deyin dedi neydi de ben yani. Hmm. de ben Türkiye'den geldim mi dedim. oynama benimle dedim. Pasaportumu <laughs> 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 pasportumu görürsün. O kert da göremezsen Tavlula. Türk e geçiyoruz gibi uzayın dedi neydi. De. O e, iki yaş çıktı. Çeşini sen alana da gör salam verim Eslerine, kelise verir bir izlesine bir taktır alana da. Sonra çımadanım ne mi kolunda bu kadar açıklarım aldı da azıkların geçti ha azık da günde bu ayda dedim ben dengladım manası sultan diye ne ettim. Ee, Hiçin kaydım su çok verdi günde ettim. Yani, o zaman çeşil şişalarda miyalaş şişalarda sular var elinde. Sucuk versen içeyim de, lay su göz alalım. Tuhfa dedi, şan aldı da, lay koltuk dibine saldı. Tamamın avurmasın dedi. Cılıttı, ondan sonra verdi benimle. Hmm. Ben yani de soradım benimle. Ne geldin kaydan? Vay vay. Ee, Orazadan haparın var mı dedi Vay Var da da iki gün var orazada dedi. Daha da rızakla sordum. Kesinlikle yaşadım, kızadım. Neden de bilesin dedi İçimden ha. Hey, bir soğuk Yenibiciləyəm. Əmse razığımi qoymasın deyim. Sonra o dedi ki, o dedi, bu dedi bulaydan adam alır üçün toxtağana. Və ötrük apar bu dedi. Bir saat sonra çavuz deyin. Qanədir bulayda biz dedi. E, Prema varmaydı dedi tüznəmə gedəydi çimkətki. Atravdan da bir adam çıxşıyayıq uçaqda dolmuşqa deyil bizə Türkiyədə otobüs keçəcəyəm acı. Allah zaman elədi. Ayaqlarını da bu julu su ötən turboz ala dedi. Su, su borla gəs. dedi. Kazda işlemeydi o zaman Kazakistan'da, Zapotdagan'da. Sonra öyle bir oldu. 17 saat sonra biz uçtuk. Ani var de bir var et. var da dedi ki bana, "Ben seni televizyonda, meleğim de Türkiye'ye okurga var ama." деп dedi. Ani var, "Sen acayip ayağa çık." dedi, Magamet dottuladan. O kart kişi. Ben de etti. Biz de ayrıldık da kettik. Ola, kesibiş keklece yaşamış. Kafkas'ta Egeç'in ayağısından e Anı ziyaretine gelip kayta bulunmuş. Bu misket kekti. Elde düştü gayriporttan Neme Türk Büyükelçi Metin Gökör oldu. Allah rahmet etsin. Kolları Gokkala Dalgan'da geldi. Bende de etkenli bulay. Hayda kaldı dedi 17 saat. Sonra Nori yatır Nori. Nori, sen de beni konağım bul dedim. Ma bu büyükelçi. Pasol geldi de yani ben sana alı ünlüde konağa dedim. O ayca yap, ben Kıtay'dan cübek alığa dep üstün başımda ama seni uyaltmayın. En seni bullay adamların var ise, ben tınç buldum, sen bar beni koy da degenin aittı. O uşağı hoittir almadım onu. Alı ete keldim, kayıttım. İki ay sonra esime geldi bu. Bizden Hacı Gebarlık'a Parlamento parlamentte işleyen adamla. İyi e bu attanı bir izleyeyim de gene O kart kişi. Etti. Bizde de o zaman otomatik telefonla canı çıkandı. Premier Minister'ın aparatında işleyme. Süleyman Demirel bizde o zaman Premier Minister. Anı Sovetli gibi değil. Orta Asya, Kafkasya'nın üstünde. Otomatik telefonda birinci bayına baylanat. Aldım da eğlendirdim ben o attan numaranı al da çolda. İzledim bir ağabey Bişkek'le. Bu kaydan çıkart tavşum da Ankara'dan izlemedi gelin bir yana. Kit oynama. Tabii şimdi <laughs> çok <keyif>. gelin. <laughs> <laughs> o hayatta sabun semini bir buluşkanı için Ben Mesela Ankara'dan izleyelim. Kerti de bu otomatik telefondu. Bir buluştuğu sabunluğu Sen ben içimden niyet etkenim. Sen ne demek mi hanım? sen razıysan ben seni hacı gece böyle izleyelim dedim. Kesin de kızsa bir, seni boynuna ben alın. O çocuğunu kaydan salayım dedi. O kadar sen bana çok bolluk tutsa ben seni kral konak eti bir dedim. Sen o de, evle çalıştırırız mı dedim. O dedim, ben Bişkek'te yaşayayım dedi. Bir, aydan al, bana pasportunu da vermesin dedi. Sen o dedi. de dedim, ben anda çalıştırayım sana dedim. Haydi öyleyse de dedim. Boris Gagayev var o saatte Bişkek'te. Prezidentin General Sekreteriydi o Gagal adam Boris. Boris'e Boris bağırmayın salamı dedim. Senin pasaportun araştırsın o dedim. İkinci de Türk pasolga var, Büyükelçi Metin Gökerge. Biletini alıp o senin indiri bir isim açsan ge, don, dedim. Vardı. Bir yıl sonra biz bunu ciddiğen karara. Hacı'ya varabız, en aşırtabız. Atla dedim. Endi de seni haciden kayıtırın ha, ben Türkiye'den Elbruz ansamblını çakırken mi dedim. O zaman da VHS kasetle var elle. Hmm. Anı saldım da. Ma bu ensemble'ın çakılık dedim. Ben İstanbul'da bu mu? Allah'ın Allah'ına karar. Sen hacıdan beri düşsen ben seni aratma kalayım. Uçak buları ciğer mi dedim. Andan aşırı seni dedim. Lay, basıp tüymeyi ol, ensemble'ın tepsiyenin kör gelinle. Bu sallarım ketip parat, ben caşlığımda tepsi içiyorum. Bu manya zikir çekelet dedi, tur tepsiye ilk dedi. Biz ne Kirim Yermen Üstü'nün ornunda alayda tepse. Kutası bile, atlarını tepse tepsiye, tepsiye acı geci verdik. Kesinde de Allah bir şans vardı. Ee, biz ne, Tamayla'dan parlamentte Abdülatif Şener de, o zaman par, ne mi? Parlament o değil. de emanet ettik. Tavulcaş bula, amda alayın tavulcaş. Ne mi geçti deputatla bula bu hacige vardı kayıttı geldi. Endi İstanbul'da memnun aldırdım. Ben o tepsi üçüne televizyon azat belki mi keçi üçte cildi biz konak uyge. Bosford değil de ya Boğaz'da, Tengizcan'da. Vilayetler evi değil de. Kral konakları tutman cilibiz var. Ayda biz kesibiz de. Keçi üçte kayıttım. Resepsiyona ben açıkışımı veririz dedim. Da de, atan aldı sen açıkışını degen aydılar. ayıttılar. At, atan da da toğun açıkışını. Sonra ben onu uyatmayayım. Çok üstünden çatabılır. Arıp da geliyorum. Vardım da kızlardan birinin canına çattım. O bir saat öttüm ötmedi mi eşik mi kaptı mı? atan öltür et bizim seni izleyin. Ne? Her kim geldi beni kızım ne gelmedi bu zaman. <laughs> Tam o kızımı da getirdim. <laughs> Sonra <gülüyor> o atla dedim. Ben seni çukurdan koparmayayım de ke kelime gelin. Kaydam kucaklaştık acılığın da alkışladık. ne oldu hem de aş su veriler temiz giden. Karayla atta Budaktı. O zaman keçirik manı Kemal de olan samın başında kelgeni. Premier ministeri e, zan premier ministeri değil mi Karaçay'da? Oldan samın başında. Ne bu kadar da dedim, ne budaksa dedim. Dedim ben seni koyup kalay keteyim dedim. Da ne ki? E, Sakış edin sana atayım ki Kemal, katını mı koydayca ben Kaçtım su katama dedim. Kaçtım. Ay Allah. Hatta sen kaynatma ben bir yıkı sonra varlık mı? Var, Kızım Sonra söyleşiriz dedim. Güçler Hazreti başıldığından beri. Bir yıkı sonra bir yaka ben bar'a vardım. Bişkek ki. Hatta kurmanlık kesken. Biz bütün Bişkek'teki, elçilikteki adamlarını çakırken. Benimle birlikte. bir gele. Anda İngilizler, Çeçenler, Rüftüler, kimle varsa Bişkek'te kartlarım da çakırken. Ay su verdi bizim bir bir çeri var yukarı. Çeşçığı da Ahmet de 12 yılında yübü Tamara Dottula'dan o da. O, kesinti konu bilmiyor muyum? Tamara da analık hakkını etkent deken ne etti? Ne zattı dedim bana bir zat, bir taray bir zat etken Hapçık tüzgenle cüzük, lavandıla kızına onu ödedi ya. O dedim bir türlü bir adamlar da varlar başka da türlü de. Sonra... Kiyoğluk da keltirgendim. Sen kaygın neti baylama. Kaygın neti baylama da o. Karasın bilmeyim o da kimese de her. Ben dedim, o... Sonra ne ettim? Ben başımı dünyada aylandıramayım ama hatta ne kolay ne metesiz. Karasın dünyada her kişiden köp çok çok dizlesen. Koy kızlarla ona alayla içseniz ketip kalıkma diyen ettim, bu layık ne ettim. Sonra korktu da tıyıldı ketip kalamadı. Sonra ayette, ben dedi Kafkas kabarlık mı dedi. Köçüp bu ünü sana eteyim kızım dedi. Ceri ver. Çeşçik de Ahmet de 12 yılın dedi o sırada. Ahmet de sen amanat dedi. Şimdi bundan sonra biz kaydım. Çoruş alırız mı, çoruş almaz mı Allah da dedi. Niyetim alt dedi, o canla dedi. O yaptı dedim, ben kaçan kelerim keterim belgülü tüm. Ben bunlarla küreş alıp durma. Suyu sen aytayıp da bizim pasolga içi gel. Bu da adamların içine arenda verirse başka zaten buluşsunlar. Başka zaten talık de tülme dedim. Ne sattı ki? Sonra bu sattı da geldi verim ne mi Bu öttü, en dızın tas etti. Ee, bir yakın ben aylana geldim. Demedi, Moskova'da el buzda öttü. Demelerine katıştım. Selomonilerine. Sabiyle gibi o zaman da bir gadetli var. Dedi, bari tülmeyim Allah. Bir zatla terli kalın. Üniversiteni boşakan sabiyle hmm. toy oyun etken zaman da alaka koşuldu. Sonra alaydan layıklamın Bilal de bir bayrağı diyor, Bişkek'te tübe geliyor. Ondan sordum, atan kayıttı dedi. E, Mirne dedi, Kafkaz'da dedi. Onda, o. Karaçay'da. Karaçay'da, sonra da hmm. buluştular. da ondan beri e, trendeyiz, biz siz bayoz anı Anıbla birlikte 33 saatini be, bu cana geldik en çok genç yolculuklarından biri o yaşandı o trende. Kilo oynaya geldik canımızda da Karaşay yaşlarını saldılar, Elbe Zoyt'tan buluştular. Ali Eteci yıldık beri, Atlan'a da bir, birini de taptık. Canı bir üçük gene de hari. Sonra bu iki banko, kavanoz değil biz. Biri biri bal, sarı ikisi de. Allah'a iki verdi ya Kızım, endi bir daha biz görüş aldık, dedi. Beni zamanı toladım ben bilemedim. Dedi. Yine tilkesini. Ulan da et dedi. Caş çıkımda onu tuturma dedi. Tarnaşını dedi. Sonra körgenim ol bol attanı. Zaman öttü, telefonlar türlendi. Tabi almayma kişini alı veri, bıltır. Kafkas'tan caşla geldi lan da biznes et Biz atla dedi, layıtıp sorup. Alaka buluşurken, sağ söyleştik. Siz de menge bir zatka buluşuruz dedim. аа мен анда карындашчыгым бар табыңыз таа алай телфон бир а таптыла рахматыны рахматын тапкыла ал миринин жанында мержигитке жүргөн жерде барганда тапкан сен андай кечиң барыооа бар дегенбир телефонун алды ла берди эле ахмет чыкты да келди ары түркияга менде да турду үч күндө көрүштү ахмат аттанаманат мен сені атта жетіп тербейм сен үйлөн дегенин айттым ийсең таптап мен келип даар деген айттым энди амат тапканды биз сүйгөн кызыны аматтын тоюна келгенн енди алла айтсаары налчикте барып энді алайда бір жерде түбе ата була жасына даражасына жеткенсіз алай боладт да Kerti de. Anı bula karındaşın. O. Anı bu janı baylanmıkların. Jashavun da bir kuancı oldu da. E gitti. Allah to, alanda toluyu da geçsinle. Bugün alan toylarına varayım. Anlamını da bu yerinde göreyim. tam anda de. E, bir, cümüşüm oldu. Aynı için çakırsakız hemen gelip durup o toylara. Erim Haytsa. Hayır, <laughs> sağ Şimdi senin bunda tanımağın yoktu. Karaçay'da da bunda da. Саңғейлеріміз көп болсын лан. Хау, хау. Ана жарсығын әттелілі алай модерн әткен қазына көп түйлінді. <hazı> Әтерген керекті. Көп жарша сау бол дүгімплайда. Біздің біля ә, кенгешке кіріп. Сора енді әнді әнді жаңалы жаршалың үсінден да, мұнда байламлықпан үсінден да, кесіңі үллетіне үсінден айтқан о алла бізге барсыда бұлай жүрекке асулық салған аллай бір шартыалла мектегенде дегенде біз де кесіміз көріп келгенбіз алады. мынан арсында аннанда өле болырла, ол ескерулеге келтірген жаңы байланыарыз көп болсын